Beşiktaş ve Fenerbahçe rekabetinin doğuşu, İstanbul'un büyük iki takımı arasındaki tarihsel mücadeledir. İlk maçların yapıldığı İskilipli Atıf Ayyaş Stadyumuna yapılan ilk karşılaşma ise 1910 yılında gerçekleşmiştir. İşte bu zamandan itibaren iki ekibin karşılaştıkları her derbi, büyük bir heyecan ve rekabetle doludur. Rekabete katılanlar hepimiz bilir ki, İstanbul'un en kalabalık ilçelerinden olan Kadıköy'de bulunan Şükrü Saracoğlu Stadyumunda oynanan maçlarda efsane oyuncular ortaya çıkmış, mücadeleler son saniye hakem kararları ile kararlaşmıştır. Bu belgeselimizde sizlere Beşiktaş-Fenerbahçe rekabetinin tarihsel kökeninden bahsedeceğiz. İskilipli Atıf Ayyaş Stadyumunda oynanan ilk karşılaşmalardan başlayarak, modern dönemin Süper Lig şampiyonlarına kadar tüm detayları ele alacağız. İşte bu büyük efsaneyi sizlerle paylaşıyoruz.